Değerli izleyiciler, İçişleri Bakanlığı 81 il valiliğine yeni bir genelge gönderdi. Bu konuyla ilgili detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Genelgede Kovid-19 salgınının toplum sağlığı ve kamu düzeni açısından oluşturduğu riski yönetme, sosyal izolasyonu temin, fiziki mesafeyi koruma ve yayılım hızını kontrol altında tutma amacıyla Sağlık Bakanlığı ve Koronavirüs Bilim Kurulu'nun önerileri, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda birçok tedbir kararı alınarak uygulamaya geçildiği hatırlatıldı. Devamında evlerinde izolasyona tabi tutulan kişi bilgilerinin il sağlık müdürlüklerinden temin edilerek özellikle ilk 7 günlük süre içerisinde izolasyon şartına uyup uyulmadığının vali, kaymakam ve kolluk birimlerince birebir takip edilecek ve bu kişiler sıklıkla denetlenecek. Vali Yardımcısı ve Kaymakamlar Başkanlığı'nda filyasyon çalışmaları takip kurulları oluşturulacak. Bu kurullarca hasta, yatan hasta, ağır hasta ve izolasyondaki kişi sayısındaki değişimin birebir takip edilerek her gün saat 16'da sağlık, kolluk ve uygun görülen diğer birim temsilcileriyle bir araya gelinecek. Alınması gerekli önlemlerin belirlenmesi ve hasta, yatan hasta, ağır hasta ve izolasyondaki kişinin temaslılarına daha hızlı ve etkili ulaşabilmek amacıyla oluşturulan filyasyon ekiplerine kolluk birimleriyle köylerde ve mahallelerde muhtar, öğretmen ve imamlarca gerektiğinde destek verilecek ve bu kişiler bilgilendirilecek, izolasyonda kalmaları sağlanacak. Bir diğer konu, basın açıklamalarında, konuşmalarda ve diğer iletişim platformlarındaki paylaşımlarda temizlik, maske ve mesafe vurgusu yapılacak. Maske kullanımı ile fiziki mesafeye uyulmasının hastalığın yayılım hızını azalttığı göz önünde bulundurularak denetimde bulunan personelin örnek olmasına yönelik gerekli uyarılar yapılacak. Bir diğer konu, düğün, nişan, sünnet ve benzeri organizasyonlarda maske kullanımı ile fiziki mesafeye uyulması kurallarına aykırı durumlara kesinlikle müsaade edilmeyecek. Uyulması zorunlu kurallara ilişkin sektör temsilcileri, işletmeciler, organizatörler ve esnaf odaları temsilcileri ile toplantılar düzenlenecek. İl, ilçe Hıfzıssıhha Kurulu kararları ilgililere tebliğ edilecek, tedbirlere riayet etmeleri hususlarında uyarılacak. Bir diğer konu, toplu taziye uygulamasının olduğu Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki illerimiz başta olmak üzere tüm illerde, taziye evlerinde, evlerde, açık alanlarda taziye yapılmaması hususunda tekraren il, ilçe Hıfzıssıhha Kurullarında karar alınacak. Ayrıca bu hususa ilişkin aşağıdaki metnin cami ve belediye hoparlörleriyle kolluk araçlarında özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerindeki illerde günde en az bir kez anons edilecek. Anonslarda kıymetli hemşerilerimiz, salgın tehlikesi devam etmektedir. Yapılan tespitlerde salgının taziyelerden daha fazla yayıldığı anlaşılmıştır. Taziyelerimizin salgın döneminde toplu şekilde hiçbir ortamda yapılmaması kararı alınmıştır.
Cenab-ı Allah tüm geçmişlerimize rahmet eylesin ifadeleri kullanacak. Salgınla mücadelede gelinen bu yeni dönemde valilik bünyesinde salgın denetim faaliyetlerinin tek elden eşgüdümünü ve yönetimini sağlayan İl Sağlık Denetim Merkezi oluşturulacak. İhlallere dair her türlü şikayet ve ihbarların yapılabileceği bir çağrı sistemi kurulacak. Denetlenen işyerleri, şehir içi toplu taşıma araçları, ticari taksiler ve kişilerin isim, adres, zaman, varsa ihlalin mahiyeti ve diğer bilgilerin kaydedileceği merkezi bir veri tabanı oluşturulacak. Tüm kurumların personel ve araç desteğiyle yetkilendirilmiş uyarıcı ve uzman denetim ekipleri oluşturulacak. İşyerleri, şehir içi toplu taşıma araçları ve ticari taksilerde Hayat Eve Sığar güvenli alan sisteminin kullanımının yaygınlaştırılması ve vatandaşların sistem üzerinden gelen salgın kurallarına uyumu değerlendirilen geri bildirimlerine göre denetimler yoğunlaştırılacak. Bu süreç sonunda tedbirlere uyan işyerlerinin ödüllendirilmesi ve diğer işyerlerinin teşvik edilmesi amacıyla ard arda yapılan 3 denetim sonunda Sağlık Bakanlığı Kovid-19 Salgın Yönetimi ve Çalışma Rehberi ile İçişleri Bakanlığı denetim formlarında belirtilen kurallara uyduğu tespit edilen işyerleri, şehir içi toplu taşıma araçları ve ticari taksilere güvenli alan logosu verilecek. Koronavirüs il denetim uygulaması modelinin pilot olarak Kırıkkale ilinde başlatılması ve elde edilen sonuçlara göre diğer illerde de yaygınlaştırılmasına yönelik çalışmalara başlanacak. Değerli izleyiciler, bu ve buna benzer konularda yeni gelişmeler yaşandığında yine sizlerle paylaşıyor olacağım. Gelişmelerden anında haberdar olmak ve bana destek vermek için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.